Merhabalar, seçim startı verdiniz mi? Çalışmalar nasıl gidiyor?
Merhabalar, ben Sincan Atatürk Mahallesi muhtarıyım. Ee, Büyükşehir Belediyesi ile ilgili görüşlerimi belir- belirteceğim. Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarından çok memnunuz. Özellikle Mansur Başkan vatandaşın her derdine deva olabiliyor. Ben ayrıca çiftçi kökenli bir muhtar olmam nedeniyle diğer muhtarlar da aşağı yukarı dertlerini, tasalarını bil- bilmem nedeniyle çiftçilerin özellikle çiftçiler bu sene Mansur Başkan'a dua ediyorlar. Ma- mazot e, desteğiyle, e, tohum desteğiyle özellikle çok çok memnunuz. Ayrıca Sincan'da e, Büyükşehir'in fen işlerinin e, bir birimi var. Öncesinde yoktu. Oradaki Burhan Bey olsun, Naci Bey olsun, asfalt ekibi özellikle. Yani onlardan da aşırı derecede memnunuz. Yani Sincan'da e, ufacık bir sıkıntımız olduğu zaman Büyükşehir hemen yanımızda. E, o konuda teşekkür ediyorum Mansur Başkanımıza ve sizlere de bize bu konuda şey şey olduğunuz için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çalışmalarınızda kolaylıklar dilerim.
Eyvallah.